İlk etapta Kanal İstanbul'un bir kere İstanbul haricinde genel anlamda Türkiye'ye de Türk vatandaşlarına da doğru şekilde anlatılması lazım. Bu bir. Şu şekilde ama bir yeri kaç kilometre, yani şimdi bunlar yüzeysel olarak söylendi ama detaylarına girerek ne kadarlık bir zemin kazılacak, depremle ilgili o bölge fay hattından geçiyor mu, depremi tetikler mi, tetiklemez mi? Bununla ilgili gerçekten şimdi birkaç yerde söylendi ama burada hani yine şucu bucu, iktidarcı, muhalefetçi bilmem ne durumu olduğu zaman anında bir tepki geliyor ve bir set geliyor. Bunun faydası, zararı ne olabilir? O bölgedeki barajı ya da su, İstanbul'un su ihtiyacını etkiler mi, etkilemez mi?
Bak buraya kadar anlattıklarının hepsi İstanbul'la ilgili ama bir de uluslararası alanla ilgili bir sıkıntısı da var orasının.
Ha, işte bu oraya da gelecek. Evet, onu anlattıktan sonra insanlara gerçekten bunu detaylarına girerek işte jeoloji uzmanlarıyla, belli profesörlerle bunları anlatılması lazım, bu bir. İkincisi şöyle bir yanlış anlaşılma da var. Kanal İstanbul açıldığı an Montreux Anlaşması iptal oldu.
Şu var ki tam olarak Montreux'den kurtulmak istiyorsanız burada yapmanız gereken bunu açtıktan sonra Çanakkale'de açmak. Yani bunu açtığınız zaman Çanakkale'de açmanız gerekiyor bunu.
Ve sahada da söz sahibi olup belki Montreux'u komple kaldırmak.
103 amiral
Şimdi 103 emekli amiral bir bildiri, gecenin bir vakti bir bildiri verdi, böyle bayağı e-muhtıra şeklinde.
araya girdi. Evet.
Geçen haftanın da en önemli konusuydu.
Bir gecenin bir vaktinde verdi. Şimdi bak bir şey söyleyeceğim.
Bu nedir, neydi?
Ne oldu?
Altında tabii aksi takdirde diye de bir kelimeyle devam eden bir yazıydı. Tabii hemen arkasına da darbe konusu gündeme geldi sözde ve arkasından yine Montreux Anlaşması gündeme geldi. Nedir? Hemen arkasından tabii Montreux gelince de Kanal İstanbul konusu geldi. Onu konuşalım.
Burada ilginç olan şey aslında Sayın Şentop açıklamasını yaparken burada soruyu soran kişinin Montreux üzerinden sorması ilginç aslında. En başa gelecek olursak. Yani Montreux'de böyle olsa böyle mi olurdu? Yani Montreux'de söz konusu olsa bir kişinin kararıyla, Sayın Cumhurbaşkanı'nın kararıyla feshedilebilir mi diye geldi ya mevzu. Orada neden mi Montreux çıktı mesela ağızdan özellikle? Yani o spiker neden?
Şimdi ben şeyi çıkarttım. Montreux'ün hani bir kişiden ziyade hani anlaşma yapan ülkeleri de çıkarttım ben orada. Mesela Bulgaristan, Montreux Anlaşması 36'daki. Bulgaristan, Fransa, İngiltere, Avustralya, bak Avustralya, Yunanistan, Japonya. Hani Boğaz'la kilometre <laughs> hesabı yapacağız bunlarla ilgili. Romanya, Sovyetler Birliği ve o dönemdeki Yugoslavya. Bunlar Montreux 1936'daki 20 Temmuz'da imzalanan Montreux Anlaşması'nın tarafları.
Evet, şöyle açıklayayım.
Ya Montreux aslında şu var. Bizim boğazlardaki tam egemenlik hakkımıza engel olan bir durum. Ama Lozan'a göre değerlendirelim şimdi.
Tabii Lozan'a göre.
Lozan'a göre değerlendirdiğimizde Montreux bir başarıdır.
Hı hı.
Yani bizim buraya nereden baktığımız tabii
Dönemin şartlarına göre Lozan sonrası.
bir başarı. Yani gerçekten Atatürk'ün burada önemli bir başarısıdır dehasıyla. Çünkü orada bir askeri strateji gütmesi gerekiyordu. Ve Lozan'da bunu gütmesine rağmen eline alamadı. Boğazların egemenliği uluslararası bir komisyonun elindeydi. Yani tam olarak bizim elimizde de değildi. Dolayısıyla bu Birleşmiş Milletler gibi bir yapı vardı. İşte Milletler Cemiyeti şu bu. Bu komisyon Boğazların egemenliğini yöneteceği için artık o boğazlar bizim malımız olmamış oluyordu oradaki kontrol.
Hı hı.
Montreux ile birlikte bu kırıldı ve bir şekilde tam olmasa bile boğazların egemenliği bizim elimize geçti. Aslında tam olmasa bile derken şunu demek istiyorum. Bir takım sınırlamalar var biliyorsun.
Belli imtiyazlar verildi.
Evet, Karadeniz'e komşusu olmayan, yani kıyısı olmayan, Karadeniz'in komşusu olmayan devletlerin Karadeniz'de askeri güçlerini ne kadar sürede barındırabilecekleri, sayılarının ne olacağı gibi kısıtlamalar.
Belli sınırlamalar geldi. Hı hı.
Böyle ele alalım. Böyle ele aldığımızda aslında Montreux barışı sağlayan bir anlaşma. Yani dengeleri koruyan bir anlaşma. Güçlü olmayan Osmanlı İmparatorluğu gibi, Osmanlı Devleti gibi güçlü olmayan bir Türkiye için ideal bir anlaşma. Yani Türkiye şu anda Osmanlı Devleti gibi değil. Olmadığı için şu an itibariyle de değil.
İşte dedik ya o zamanın şartlarına göre.
Tabii yani biz şu anda bir Osmanlı değiliz.
Şimdiki şartlar değişti tabii.
Dolayısıyla o zamanın şartları ve günümüz şartlarına göre de değerlendiriyorum hala. Baktığımızda gerçekten bu şartlar çerçevesinde bizim lehimize. Ama şu bir gerçek ki her Türk çocuğu Montreux'den daha iyi bir anlaşmaya layıktır. Her Türk çocuğu Boğazların tam egemenlik haklarına talip olmalıdır. Bu ayrı bir mesele. Yani biz öyle bir eğitmeliyiz ki gençliğimizi, Boğazlar bizim tam egemenliğimizde olsun. Ama şartlar gereği baktığınızda Montreux'ün bozulmasıyla birlikte karşımıza bir dengesizlik çıkabilir ve bu dengesizlik Rusya ile bizi karşı karşıya getirebilir ve Rusya ile karşı karşıya gelmemiz demek bizi bazı noktalarda sıkıntıya sürükleyebilir.
Peki şöyle söyleyeyim. Bu anlaşmanın iptali ne şartlarda olur? Hani bir masada güçlü olursun. Artık bunu tanımıyorum dersin. Güçlü olursun ama o da oturursun bir.
Bu ancak bir savaş halinde olur.
Ya da bu tarafların içinden iptali gibi.
Birisi evet bu taraf
Ya atıyorum Japonya diyecek ki artık geçersizdir, iptal olsun diye öne sunacak bunu gibi.
gibi ama taraflardan bir tanesi öne sürse bile diğer taraflar kabul etmiyorsa yine sıkıntılı oluyor burada.
Taraflardan bir tanesi ya da senin masada güçlü olman, sahada da güçlü olman. Çoğunluk mu var?
Şöyle, sizin gücünüze bağlı. Yani sizin gücünüz zaten bayağı bir etkileyici bir güçse bunlar ne dese boş.
Hı hı.
Ama sizin gücünüz uluslararası konjonktürde zaten denge siyasetine uygun bir güçse o zaman sizin bunun iptaliyle ilgili konuşmanız sizin lehinize olmaz, aleyhinize olur.
Ya şunu anlayacağız. Bu iptal olabilir bir anlaşma. Sen güçlü olursan, taraflar tarafından da istenirse iptal olabilir.
Bütün anlaşmalar iptal olabilir.
Şimdi bu kesin bir anlaşma değildir.
Bakın bir şey söyleyeyim.
Ömür boyu devam edecek bir anlaşma değildir. İptal olabilir. Öncelikle öyle başlayalım.
Murat Bey, Trump iktidara geldi. Obama zamanında yapılmış İran nükleersizleştirme anlaşmasını yırtıp attı. Amerika Birleşik Devletleri ile İran taahhüt etmişti birbirlerine.
Evet, evet, evet.
Geldi dedi ki ben bunu tek taraflı feshediyorum. Kim engel olabilir? Amerika'ya kimse engel olamaz. Niye? O bir Amerika çünkü. Gücü var. Ve şimdi Türkiye'ye geldiğimizde şöyle bir durum söz konusu. Şu anda Biden hükümeti Rusya ile karşı karşıya gelmek için elinden geleni yapıyor ve Rusya'yı o bölgede sıkıştırmaya çalışıyor.
Hı hı.
Ve Ukrayna üzerinden bir adım atmaya çalışıyor. Biden hükümetinin amacı Ukrayna kriziyle birlikte Rusya'yı parçalamak. Burada Türkiye'ye düşen bir rol verilmiş. O da Türk dünyasına açılmak. Ama biliyorsun bu Biden hükümeti aslında sinsi bir hükümet. Sinsi olması şu. Bunu bize vaat eder ama bir yandan da yapacağından geri kalmazsa biz hem Rusya ile kötü oluruz hem de kendimizi NATO'ya daha NATO'nun etkisinde kalmış bir devlet olarak buluruz ve ardından Saddam Hüseyin'in Kuveyt pozisyonuna bizi getirebilirler. Benim burada bir hatıra olarak söyleyeceğim şey şu sevgili izleyenlere. Şimdi bize bunlar Amerika hep diyordu ki Rusya'dan korkma ya, Suriye'de angajman kurallarını değiştir. Gerekirse Rus uçağını düşür diyordu. Gerçekten diyordu bunu. Hiç Rusya umurunda olmasın, Suriye'de yapacağını yap.
Hı hı.
Peki biz angajman kurallarını değiştirdik. Çünkü dedik ki NATO var ya, NATO nedir? Eğer NATO'nun bir müttefiki bir ülkeyle savaş halindeyse NATO da o savaşa dahil olur. Anlaşma gereği böyle. Rus uçağını düşürdük. Ertesi gün başlıkları hiç unutmuyorum Amerika'da. O zaman Amerikan Başkanı Obama'ydı değil mi? Dedi ki, daha doğrusu başkan değil, başkanın sekreteri olarak söylendi bu. Yani Beyaz Saray'dan yapılan açıklama diyeyim daha doğrusu. Rusya ile Türkiye arasında bizi bağlamaz dediler. Bak burası çok önemli. Rusya ile Türkiye arasında bizi bağlamaz. E peki biz buraya gelene kadar siz bize demiyor muydunuz? Arkanızda NATO var. Hiç çekinmeyin. Biz hallederiz. Olay bir oldu. İki ülke arasında ikisi halletsin dendi. Hiç unutmuyorum bunu. Ama bu anında bana neyi hatırlattı? Saddam Hüseyin'e Kuveyt'e gir diyen Bush. Bu oğul Bush değil, baba Bush.
Ardından Saddam Hüseyin Kuveyt'e girdiğinde Saddam Hüseyin'e dedi ki ne yapıyorsun ya? Orası ayrı bir devlet. Kardeşim ben sizden cesaret aldım, gir dediniz, ben de girdim. Kusura kalma şimdi. Girdiğin için sana bir takım kısıtlamalar yapacağız. Ve bugün Irak'ın geldiği nokta ortada. Türkiye bir Irak değildir. O ayrı bir mevzu. Ama tuzak her zaman her yerde tuzaktır. Ve buradan şunu anlayalım. Biz Rusya ile karşı karşıya geldiğimiz zaman NATO hemen bizim yanımızda olmayacak. NATO bizi işgal etmeye gelecek. O yüzden NATO'nun Yunanistan'da, Amerika Birleşik Devletleri başta olmak üzere, Bulgaristan'da, Romanya'da askeri kuvvetleri arttırılmış durumda. Dede Ağaç'ta Amerikan kuvvetlerinin ne işi var? Pardon, Dede Ağaç'ta bizim sınırımızın dibinde. Ne işi var Amerikan kuvvetlerinin? Bulgaristan'da bizim sınırımızın dibinde. Ne işi var Amerikan kuvvetlerinin, zırhlı birliklerinin, tanklarının? Şu işi var. Rusya ile bizi tamamen düşman ettikten sonra bir müddet Rusya ile mücadelemizi seyredecekler. Ardından zora düştüğümüz zaman yardıma gelecekler. Bu yardımın karşılığında da daha çok bizden bir takım ayrıcalıklar isteyecekler.
Üst kuracak.
Üst kuracak ve belki de Boğazlar bölgesine gelmek isteyecek. Ben koruyayım seni Rus tehdidine karşı diye. Bence bu senaryoyu gerçekten düşünmek lazım. Dolayısıyla bugünkü Montreux anlaşmalarına sadece tek cepheden bakmamak lazım. Şimdi gelelim 103 amiral.
Yok yok, dur şöyle devam edelim. Amiral kısmına geleceğiz ama Montreux ile ilgili bir yanlış anlaşılma da var. Onu şeye bağlıyoruz. Tabii Kanal İstanbul konusuna bağlayacağız. Ondan sonra 103 Amiral'le beraber bitirelim. Şimdi o da gündemde.
Evet.
Sayın Cumhurbaşkanımız şeyde de Kanal İstanbul'da da yaz aylarında temeli atılacak, başlanacak gibi bir ifadede bulundu. Şimdi bu, ben şu tarafından bakıyorum. İlk etapta Kanal İstanbul'un bir kere İstanbul haricinde genel anlamda Türkiye'ye de Türk vatandaşlarına da doğru şekilde anlatılması lazım. Bu bir. Şu şekilde ama bir yeri kaç kilometre, yani çünkü bunlar yüzeysel olarak söylendi ama detaylarına girerek ne kadarlık bir zemin kazılacak, depremle ilgili o bölge fay hattından geçiyor mu, depremi tetikler mi, tetiklemez mi? Bununla ilgili gerçekten şimdi birkaç yerde söylendi ama burada hani yine şucu bucu, iktidarcı, muhalefetçi bilmem ne durumu olduğu zaman anında bir tepki geliyor ve bir set geliyor.
Bunun faydası, zararı ne olabilir? O bölgedeki barajı ya da su, İstanbul'un su ihtiyacını etkiler mi, etkilemez mi?
Bak buraya kadar anlattıklarının hepsi İstanbul'la ilgili ama bir de uluslararası alanla ilgili bir sıkıntısı da var orasının.
Ha, İşte bu oraya da gelecek. Evet, onu anlattıktan sonra insanlara gerçekten bunu detaylarına girerek işte jeoloji uzmanlarıyla, belli profesörlerle bunları anlatılması lazım, bu bir. İkincisi, şöyle bir yanlış anlaşılma da var. Kanal İstanbul açıldığı an Montreux Anlaşması iptal olmuyor, bir.
Olmaz.
İkincisi, şöyle bir durum da var. Yani orada geçiş serbestliği olan gemilerin, ya biz aslında burada da bir kanal açtık, oradan artık geçmeyeceksiniz, buradan geçeceksiniz deme hakkın da yok. Bu bir.
Yok, yok.
İkincisi, orada şu olabilir sadece deniliyor. Şimdi Boğaz'da ciddi anlamda bu 30'lardan itibaren 30'lu 40'lı senelerle 2020'ye gelmişiz. Boğaz trafiği aynı değil. Şimdi
Bir gemi sen de çekersin <laughs> oraya Mısır'daki gibi.
gemi trafiğinin haricinde yük anlamında da büyük gemiler, tonajlar inanılmaz dereceden tehlikeli Boğaz için.
Doğru.
Çünkü bir yerleşim alanı, İstanbul önemli bir yer. Dolayısıyla orada şu yapılabilir. Sadece kanala çekme.
Bak Çanakkale'ye de kanal açman gerekiyor. Onu geçersiz hale getirmen için diyor. Doğru.
Evet, o doğru, çok doğru.
Doğru, doğru.
İkisi beraber olursa, çünkü Montreux'da o Marmara, Boğaz ve Çanakkale ile beraber içerdiği için anca o şekilde olur.
Tabii Boğazlar diyor çünkü ikisi aynen.
Belki ileride o olur, olmaz, onu bilmiyorum ama burada şu olabilir. Yani bunu zaten birçok siyasetçi de söyledi. Hani ilk defa benden de duymuyorsunuz. Alternatif sunarsın. Çünkü orada bir bürokrasi var. Yani orada bir saat, 2 saat bile gecikmesi, bir gün bile gecikmesi o mal açısından milyarlara tekabül ettiği için alternatif böyle bir yer var. Burası biraz daha hızlı, zamandan kazanma anlamında daha tehlikesiz. Çünkü Boğaz'dan geçtiği zaman biliyorsunuz yalıya çarptı, daha önce tanker patladı, petrolün denize dökülmesi olaylarını yaşadık. Bu da bir risk. Ciddi anlamda milyar dolarlık riskler bunlar, milyon dolarlık riskler. Şunu diyebiliriz, evet böyle bir hakkım var ama burada fiyatı bu risk değil, burada bir şekilde geçiş hakkı ya da izinler, işte oradaki bürokrasinin biraz daha hızlı yürümesi anlamında adamın menfaatine uygun gelirse alternatif olarak düşünebilir, oraya kayabilir. Oradan da gelir elde edersin. Montreux'da sadece birkaç şeyden gelir elde edebiliyorsun şu an Boğazlar'da. İşte ne var? Belki ilk yardım ya da sağlık hizmeti gibi bir şey olabilir. Yanında o gemilerin koruma gemileri ne deniyor onlara? Onlarla beraber geçiş için bir hizmet bedeli gibi bir şeyler ödeniyor. Çok cüzi rakamlar alınıyor diğer boğazlarla karşılaştırırsak. Yani burada gelmek istediğim nokta şu, hani Montreux'u bir şekilde iptal etmiyor. Alternatif bir kanal oraya çekilebilir. Belli siyasi Yani politik şeylerle beraber, diyaloglarla beraber alternatif.
Ama yine de askeri gemi geçişi Montreux'e muhalif bir şekilde yapılamaz ondan.
Hı. Ha, o da var.
Niye yapılamayacağını orada arkadaş yazdı.
O da var.
Çünkü orada Çanakkale Boğazı da var.
Kesinlikle. Aynen öyle.
Çünkü Amerikan askeri gemisi Montreux'u deşmek için sonuç itibariyle oradan uçakla geçmeyecek.
Çok doğru.
Denizden geçeceği için önce Çanakkale Boğazı'nı kullandığı andan itibaren bütün Montreux protokolüne uymak zorunda kalıyor zaten.
Hı hı.
Yani bir kere bunu görmek lazım.
Kesinlikle, kesinlikle. Sadece ama başa döndüğümde bunun çok iyi anlatılması lazım. Yani bu şu yaptı, bu yaptı, hükümet bunu yaptı diye tepkinin önüne geçmesi anlamında söylemiyorum.
Artı ve eksileri bak. Artı ve eksilerinin aynen.
Yani bir tarafı tutalım, bir tarafı yerelim anlamında söylemiyorum. Bunun gerçek anlamda anlatılması lazım. İşte İstanbul biraz önce dediğim gibi suyunun, barajlarının sıkıntıya yaşaması gündeme geliyor. O zaman ne oluyor? Diğer baraj gündemde. Sakarya'da yapılacak bir baraj belki İstanbul'u iki katı doyurabilecek senelik bir potansiyeli olacak.
Bir de şunu da düşünmek lazım. Şu kahramanı.
Bunların hepsinin anlatılması lazım. Bizim sorunumuz o zaten.
Şunu da düşünmek lazım.
İletişimde ve anlatmakta sorun var.
Aynen. Şöyle bir ihtiyati tedbir olarak da söyleyeyim bunu. Buraya bir kanal açtığınız zaman İstanbul'u bir ada haline getiriyorsunuz.
Tabii o da var.
Yani Avrupa yakasını. Bu ada özellikle Fatih merkezli kurulmak istenen ekümenlik söz konusu olduğunda ve aslında
Hı hı. İş başka yere gitti.
uzun zamandır düşünülen bir nokta. İstanbul'un daha özel bir yapı olması ve Türkiye'den daha farklı bir şekilde idare edilmesi. Özellikle küreselci kadro tarafından her zaman düşünülen şey. Şimdi bunu yaptığınız zaman bu İstanbul'un, ada İstanbul'unun güvenliğini nasıl sağlayacaksınız? Buradan bir su yolu açıyorsunuz. Bu su yolu çerçevesinde burasının artık kendine özgü yeni bir özerk yapılanmaya doğru resmi sınırları çizilmiş olabiliyor mu? Yani bu resmi sınırlar
Ama o şimdi bunu söylersem bu başka bir yere gider.
şöyle ama bak, şöyle söyleyeyim.
Bunu altına iyi doldur. Yanlış anlaşılmaya müsait bir kelime.
Bu şu. Bu şu. Bunu Sayın Aytunç Altındal da dedi. Ekümenik olarak küresel kadro Rum Patrikhanesi'nin başta olacağı Fatih merkezli bir yönetim anlayışıyla İstanbul'u Vatikanlaştırma amacını taşıyor.
Hı hı hı.
Ve İstanbul'u, evet, İstanbul'u doğal olarak bunun üzerinden bütün Türkiye'den koparıp özerk pasaportla girilen, çıkılan bir yer haline getirmeye çalışıyor.
Onun hep amacı oydu onların. Tamam.
Adeta bir dünya başkenti gibi. O yüzden buradaki sıkıntı bunun meydana getirilmesiyle birlikte bu sınırların Bunun işine yarayıp yaramayacağı. Ha, siz bunun güvenliğini dersiniz ki ben bunları yaparım. Güvenlik teknolojisi de eskisi gibi değil.
Onu da sağlarım.
Dolayısıyla ben bunun güvenliğini sağlarım.
Ama biraz önce başa döndüğüm şeyler. Yani bunların açıklanması lazım işte.
Ya diyeceksin ki bana benim elimde bunun güvenliğini sağlayacak bu şeyler var, bu aşamalar var.
Şöyle olacak, böyle olacak.
Bunları yaptığım takdirde burada hiçbir problem olmaz. Orada sıkıntıyı geç. Sonra şunu açıklayacaksın.
Burası aynı zamanda belli noktalarda konaklama, transfer bölgeleri de olacağı için aslında birçok kanalın, belki 2-3 tane kanalın tek başına görevini üstlenecek ve ciddi anlamda önemli bir yer olabilecek eğer bu şekilde yapılabilirse. Altı iyi doldurulur ve iyi anlatılabilirse.
Ya şöyle bir şey var. Zaten siz İstanbul Boğazı'nda, şimdi şurada da Boğaz var. İstanbul Boğazı'nda dediğin doğru. Bürokratik olarak burada bekletmeleri arttırırsın. Böylece gemiler nereye yönelir? Senin açtığın yeni kanala yönelir. Bunu sağlamak da mümkün. Yani bürokratik zorluklarla birlikte ama belli bir yere kadar o Montreux'de aslında yine o da var yani bekleme süresi vesaire şudur budur yani onun şey açıklamalarında
Montreux'de yok. Ya şu kadar süre bekletirsin, bekletemezsin, 3 gün kalır, 5, öyle bir şey yok Montreux'de.
savaş gemileriyle ilgiliydi galiba o bekleme vesaire.
Yani ticari gemi, yani savaş gemilerinin durumu farklı zaten.
Evet. Evet. Ticari gemilerde bilmiyorum ama yani o prosedürü nedir?
Bir de bekleme haricinde, yani orada her tabii bekleme süresi para, nakit demektir. Bir de güvenlik, yani artık eskisi gibi değil ki o tankerler büyük. Yani ciddi anlamda mal taşıyorlar, büyüklük anlamında da söylüyorum. Risk de taşıyor. Oradaki boğazın darlığı, artı boğazda bir de şey var, trafik var.
Evet. Trafik var tabii. Büyük yoğun.
Trafik var.
Zaten burada bir risk var. Boğaz trafiği var. Doğru.
Dolayısıyla o ticari gemi için de alternatif buraya gelmek mantıklı. O riske hiç girmeden.
Ticari gemiler zaten kanaldan açılabilir. Doğru. Yani ticari gemiler oradan geçebilir.
Şimdi bu şu an şeyde anlaşılmasın. Hani şu anda biz Kanal İstanbul'un <laughs> karar veren mercileri değiliz. Olsun ya da olmasın derdinde de anlatmıyoruz bunu.
Hayır, buradaki bütün artı ve eksileri konuşalım.
Buradaki detayları konuşalım ama şu an hükümet tarafından da bunların detaylı bir şekilde daha fazla anlatılması gerektiğini söylüyoruz biz. Çünkü halkta şey de var, hani bir ya ne olacak deprem, o da var, depremi mi tetikleyecek?
Tabii tabii.
Şimdi kazılan herhalde bir 20 ne kadar kaç metre 20-30 metrelik bir yer kazılacak.
Bir derinliği var onun işte. Onun ne kadar derinliği var, ne kadar genişliği var. Bunlara bakmak lazım.
Şimdi 20, 30, 40, 50'lik bir durumdaysa bunun depremle bir alakası yok baktığınız zaman. Şimdi bir sitedeki dairelerin bile altında en azından 40 metre
Sonra flora veya işte İstanbul'un yapısı vesaire bunları düşündüğümüzde onu da artık çevreyle ilgili düzenlemeler yapanlar oturup tartışabilir.
alan var. Buradaki şey ne? Bilgin var mı? Şimdi Karadeniz'de bu aradaki bağlantı Marmara'ya inen bölgede suyun seviyesiyle ilgili orada da yine bir kanal mı olacak? Yani su inerek bir şekilde alttaki seviyeye mi? Ya daha doğrusu yani orası yüksekse yükselecek mi?
Anladım. Yani o evet.
Etap etap.
Debi olarak.
Debi.
Öyle bir durumun var mı?
Onu bilmiyorum yani hiçbir bilgim yok debisiyle ilgili hiçbir şey.
Bilgin var mı? Çünkü aynı değil seviyeler.
Yani bilmiyorum. Ama şu var ki tam olarak Montreux'den kurtulmak istiyorsanız burada yapmanız gereken bunu açtıktan sonra Çanakkale'de açmak. Yani bunu açtığınız zaman Çanakkale'de açmanız gerekiyor bunu.
Ve sahada da söz sahibi olup belki Montreux'u komple kaldırmak.
Evet, sahada da söz sahibi olabilir. Ama belki bu bir aşama. Burada açacağınız zaman ne yapacaksınız? İleride Çanakkale'de açma ihtimalinizle birlikte. Ama şimdi bunların hepsi de bir maliyet. Yani şöyle söyleyeyim.
Birisi şey yazmış, orada da köprüler olacak mı? Köprülere para <laughs> vereceğiz mi? Şimdi halk bunu düşünüyor, cebini de düşünüyor. Yani evet kanal ama <laughs> köprüden ne olacak?
Yani şu anda bunlara verdiğimize göre orada da vereceğiz demek yani. Bunun bir şeyi yok. Başka bir açıklaması yok. Şu anda durum neyse o zaman da öyle olacak anlaşılıyor. Şimdi şu var ama. Bunun maliyeti ne? Bak bunun da tartışılması lazım şeffaf biçimde.
Birkaç yerde söylendi ama tabii detaylarına çok girilmedi.
Yani bu maliyete değer bir yük. Yani olabilir mi olmaz mı? Bence bizim burada konuştuğumuz gibi artısı ve eksisiyle konuşulsun.
Bak mesela Esat Bey göndermiş, araya girdim hocam. Hocam İstanbul'da durak yapan gemiler Montreux'e dahil değil, durak yapan gemiler. Bak öyle bir detay var.
Tamam, güzel.
Bir de bazı ağır gemilerde Montreux'e daha değil, dahil değil herhalde. Bunların oranı %51. Bu 51'i de Kanal İstanbul'a yönlendirilirse büyük kazanç olur demiş.
Evet, yönlendirilebilirse kazanç olur tabii ki. Burada bir avantaj var. Ya bunun hem askeri hem ekonomik, ticari yönden eksi ve artısıyla konuşulması gerekiyor. Yani her yönden.
Fatih bölgesinde adam olacak.
Fatih bölgesi değil. Fatih bölgesi merkez olmak üzere Fatih bölgesi ekümenik.
Maliyet 6 milyar dolar demiş bir arkadaşımız.
Fatih bölgesinde özellikle Rum Patrikhanesi'nin yanında şu anda zaten çoğu müessese demeyelim, yanlış olmasın. Birçok müessese Rum işletmeciliğine geçiyor. Yine o bölgede çünkü yoğun bir propaganda var. Yine o bölgede Yunan vatandaşı olan kişilerin mülk edinme çabaları var. Bunlar açık ve seçik ortada. Yani bu insanlar emellerinden vazgeçmemiş ki. Öyle bir durum var ki bakın Yunanistan vatandaşı olup Türk olduğu halde, tamam, Yunanistan vatandaşı olup Türk olduğu halde oradaki Türklere Patrik şöyle diyor.
Bu arada ben de arada hakaretleri siliyorum. Yani yanlış <laughs> anlama. Devam ediyorlar.
Patrik de aynı zamanda Yunan vatandaşı ya. Diyor ki Patrikliğe bağlanın.
Hı hı.
Yani Patrik Yunan vatandaşı mı değil mi? Şimdi bir dakika şöyle söyleyeyim. Yani yanlış olmasın, cümleyi düzelteyim. Patrik aynı zamanda Yunanistan'ın da patriği. O anlamda söyleyeyim bunu. Çünkü çift vatandaş mı değil mi bilmiyorum.
Yunanistan hükümeti diyor ki Patriğe bağlanırsanız diyor, Fatih'te oturursanız Türk olmanıza rağmen, Müslüman olmanıza rağmen ve kendinizi Rum kabul ederseniz, Rum cemaatinin bir üyesi olarak gösterirseniz size para vereceğim diyor. Sayıyı çoğaltacak orada. Yani benim burada bu kadar nüfusum var demeye getiriyor.
Hı hı.
Fatih'te benim diyor, benim cemaatim çok demeye getiriyor. Ve hatta Türkler üzerinden bile bu ayartmayı para üzerinden yapmaya çalışıyor.
Ya her zaman yaptıkları şey.
Müslümanlar üzerinden.